Dünyayı Değiştirmeyecek Fikirler podcast'imize hoş geldiniz. Bugün karşımda Cem var. Nasılsın abi?
İyidir abi, seni sormalı.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün de video yapıyoruz. Heyecanlıyız.
Evet, ikinci video bölümü.
Evet, ikinci video bölümü. Bugün sabır hakkında konuşacağız.
Evet.
Sanki sen daha çok konuşacaksın gibi geliyor.
Ya aklıma zaten kendimden geldi yani. Kendi yaşadıklarımdan geldi. Gerçi çok büyük bir şey yaşamıyorum da sabır gerektiren şeyler yaşıyorum. Oradan dedim bir sabır bölümü mü patlatsak?
Mesela daha çok durumlara mı sabrediyorsun, kişilere mi sabrediyorsun?
O şekilde. Kendime karşı sabır ya, insanlara karşı değil.
Oo, da-
Aynen. Ya yaşadığım durumlara karşı.
kesin daha derin bir durum bu.
İnsanlarla değil yani.
Kesin daha derin.
Yok ya, çok valla çok derin değil de aslında biz derinleştiririz diye. Hani benim durumumu değil de genel bu konuyu diye düşünerekten.
Anladım, anladım. Kendini sabırlı biri olarak tanımlar mısın?
Ee, ya bundan mesela birkaç sene öncesine kadar tanımlamazdım ama şu an böyle bence ufak o işe başladım gibi yani sabretmeyi öğreniyorum. Gitgide daha iyi oluyor gibi hissediyorum yani.
Bir de bu yeni dönemde sabretmek de insanlara daha zor geliyor benim gördüğüm kadarıyla.
Olabilir, hız çağındayız falan ya.
Ya
Gitgide daha zor zaten, her şey çok hızlı.
bunu ben anlamıyorum abi. Yani hız çağındayız mesela. İnsanlar mesela bir saatlik videoyu izleyemiyor. Bir Instagram'da bir şey izleyeceklerse ilk üç saniyesi çok önemli. Bence bu şey yapılıyor.
Hı hı.
Promote ediliyor. Yani şey yapılıyor böyle. Sanki öyleymiş gibi. Hayır, herkes öyle değil abi. Tamam, bir hız çağı var.
E, t- tabii canım.
Tabii ki insanlar bir hıza alıştı ama bir şeye odaklanmak için üç saniyemizi vermiyoruz ya. Bir bakıyoruz nedir o diye bakıyoruz yani. Ben bakıyorum, sevmediğim böyle ilgimi çekmeyen videolarda bile biraz anlamaya çalışıyorum. Herkesi öyle düşünmeleri ya da böyle bir düzen kurulması bana çok doğru gelmiyor. Sanki bu gerçek değilmiş gibi bence.
Ya böyle böyle söyleyince yanlış gibi tınlıyor. Yanlış da olabilir ama emin değilim ya, şey gibi. Ya atıyorum mesela ben çabuk yapabileceğim yemekleri yemeyi tercih ederim. Mesela bireysel tercihim bu. Fast food mantığı. Bu da bir şekilde hemen tüketiliyor yani ve daha rahat yani uzun uzun vaktini harcamaya gerekiyor. Yani atıyorum işte e, gerçekten çok şey bir durum yoksa, çok ilgini çeken bir durum yoksa belki de hani YouTube'da onu normal hızında izlemek yerine işte adam bir buçuk hızında, işte kadın bir buçuk hızında izlemeyi tercih ediyor. E bu da bir yandan zaman tasarrufu. Aslında nasıl yönettiğinle alakalı ama şu, şu durum var yani, onu kabul ediyorum. Gitgide hıza alışıyoruz abi. Bence bu hani hem e, promote de ediliyordur ama gerçekten psikolojik olarak da buna alışıyoruz yani. Bir, bir hız çağındayız. Her şey çok hızlı olsun istiyoruz. Yani ben hani mesela şeye hayret ediyordum. Bu WhatsApp çıkmadan önce şey vardı, hatırlar mısın sen? Bilmiyorum. sıfır nokta Facebook diye bir şey vardı, telefon uygulaması.
Hatırlıyorum.
Ya abi böyle mesajlarda böyle iğrenç bir görüntüde işte parantezinde bir yazardı. Sürekli yenilemen lazımdı gördüğün için falan. Ya onlara bile biz çok şeydik yani. Ben WhatsApp çıkınca aklım hayalim durmuştu mesela yani. Bu nasıl bir teknoloji falan olmuştum. Telefonda böyle bir şeyin var olması falan. E bunlara alışınca e sürekli daha hızlı, daha iyi alternatifler var. İnsanlar da doğal olarak yani oraya yöneliyor.
Ama bu işte ne kadar şeydir, topluma zararlıdır, yararlıdır artık konusunu bilmiyorum yani.
Yani bir de gerçeklik kısmındayım. Mesela şey dedin ya, ben çabuk tüketilen yemekleri yapmayı seviyorum. Böyle çabuk harca yani çabuk hızlı bir şekilde yapabileceğim yemekleri yapmaya çalışıyorum.
Aynen. Çünkü yemek yapmayı sevmiyorum abi yani.
Aynı ben de öyleyim. Ama bazı zaman geliyor abi, bir yemek için uğraşan, böyle ufacık bir yemek için ya da çok uzun zamanlarını yemek yapmaya harcayan insanlar da var. Biraz böyle bir genelleştirme kısmında bir sorun var gibi geliyor bana. Herkes sabırsız değil. Herkes böyle uçup kaçmıyor. Zaten bence zihinleri de o kadar iyi değil insanların yani. üç saniyede bir videoyu hemen insanların dikkatini çekecek şekilde hazırlaman lazım. Emin değilim bundan çok. Bu bence insanlar yani bu algoritmanın biraz ittirmesi gibi sanki. Bana öyle geliyor yani.
Ya şeye katılıyorum. Bu dediğim mesela bende oluyor. Bu kadar hızlıyken her şey benim düşüncelerim de mesela bulanıklaşıyor. Herkeste bu geçerli mi bilmiyorum ama ben de mesela bazen şey oluyor yani ne düşüneceğimi şaşırıyorum mesela. Hani bu sürekli çevrede olan hızlı değişimlerden ötürü ya bunları düşünürken ki benim kafa karışıklığım gibi düşünebiliriz yani. Bunu bence birçok insan yaşıyordur.
Doğru, doğru.
Bir şeylere entegre olmanın verdiği zorluk.
Peki tahammülle sabır arasındaki fark sence ne? Böyle bir fark var mı?
Bence var abi ya sabır yani e, ya şey gibi algılamıyorum ben sabır etmeyi. Hani işte bir dilek diliyor, diliyorum onun için sabrediyorum olur değil de hani e, yani sabrediyorum ama gerekenlerini de elimden geldiğince yapıyorum. Yani boş boş da durmuyorum. Bunun için uğraşıyorum ve uğraşmaya da devam edeceğim. Buna karşı sabır aslında. Yani o şeyi beklemek değil aslında sabır duyulan şey bana göre. Senin kendine o sırada sabretmen. Yani o süreçte işte sıkıntılarına, işte seni alıkoyan düşüncelerine karşı sabretmek gibi düşünüyorum ben yani.
Evet. Mesela ben kendimde düşündüm. Sabırlı biri miyim mesela? Evet, çok sabırlıyım ya. Uzun dönemde çok sabırlı biriyim. Ancak kısa dönemde sabırsızlık yaşayabiliyorum yani. Bunu şöyle bir örnekle söyleyebilirim. Ben bir işten çıkacağımı bildiğimde, ona bir zaman verdiğimde mesela diyelim ki bir işten on beş gün sonra çıkacağım. O on beş gün geçmiyor. Sabredemiyorum. Oralara gelemiyorum kısa dönemde. Ama bana de ki Serhan, bu senin on beş yıllık planın. Sonunda şuraya varacaksın. Şunları yaparsan. Müthiş sabrederim. Böyle şey gibi olurum. Guru gibi olurum abi böyle.
<laughs> Bu, bu da gibi.
Aynen Buda gibi olurum yani. Oralarda yapabiliyorum. Bu ama yeni dünya bizi biraz sabırsız yapıyor olabilir ya. Yani ona doğru ittiriliyoruz. Ama bence bundan kaçmak da mümkün. Ben böyle düşünüyorum.
Kaçmam mümkündür de çok zor abi ya. Ben mesela onu asla yapamam yani.
Sen yapabiliyorsan ne mutlu sana yani. Bir de böyle okey misin? Hani bu haline okey misin? Çevrendeki insanların çünkü çoğu öyle olmuyor ya mesela. Gündelik hayat yaşayış şekilleri.
Okeyim.
O arkadaş grubunda da biraz aslında entegre oluyor insan yani.
Kesinlikle okeyim abi. Ya farklılığım bu yönde olacaksa ben olmasını kabul ediyorum yani. Bu sabırla ilgili bölümü araştırırken, çalışırken bir hikaye gördüm.
Hı hı.
Buda ile ilgili bir hikaye. Bu da orada onunla birlikte eğitim görenlerden işte en gencine, en sabırsızına bir yerde diyor ki şurada ileride bir göl var. Oradan bize içme suyu getirir misin? İşte öğrencisi de gidiyor, yürüyor. O uzun yolu yürüyor. Sonra göle bakıyor ama göl çamurlu. Yani suyu alamayacak oradan. Sonra tıpış tıpış geri dönüyor. O uzun yolu tekrar gidiyor. Diyor ki Buda'ya hani su çamurluydu, getiremedim, içme suyu halinde değildi. Bu da duruyor. Tamam diyor, şimdi tekrar gider misin diyor. O çamurlu suya tekrar bak diyor. Tekrar gidiyor bu öğrencisi. O uzun yolu geçiyor. Sonra yine o çamurlu suyu görüyor. Bayağı üzülerek geri dönüyor. Hani tekrar geri dönüyor. Bu da
Ana avrat söverek.
bu da diyor bana bu işi verdin, başıma iş açtın. Neyse gidiyor Buda'ya. Tekrar diyor su çamurlu diyor getiremedim diyor. Bu da bakıyor. Tekrar gider misin diyor bize su getirmek için. Tekrar gidiyor. Bu sefer göl durulmuş. Su içilebilir halde. Yani aslında o yolu gidip gelmese, orada o sürede beklese aynı zamanda o suyu getirecekti. Ama sabırsız olduğu için gitti, geldi, gitti, geldi ve kendini daha çok yordu. Bence bizde de bu var abi. Zamana bırak. Kendini zamana bırak. Yaşanacak olayları zamana bırak. Ama elinden geleni yapmayacaksın demek değil bu. Elinden geleni yap. Ancak hayatta elimizde olmayan şeyleri gerçekten zamana bırakmak gerekiyor. Bu da aslında sabır demek yani. Kendimizi içsel olarak yormamamız gerekiyor. Yapabilmek kolay mı? Kesinlikle zor.
Ya ama şey dikkat etmek gerekiyor bence. Söyledin ya, elimizde olmayan şeyler için sabırlı olmak gerekiyor. Buna katılıyorum ama şöyle bir durum da var. Biz aslında bazı elimizde olan şeyleri de şey olarak yorumlayabiliyoruz. Elimizde olmayan şeyler ve buna sabrediyoruz gibi de insanların çoğu yapıyor. Sonra istedikleri olmayınca üzülen bir sürü insan oluyor. İşte zamanında bunu ben de yaptım. Birçok insan yapmıştır. Oradaki bence ayrım çok önemli. Yani bir bakmak lazım. Ben bunu gerçekten yapabiliyor muyum? Yani benim buna katabileceğim bir şey var mı bu sürece? Yoksa yok mu?
Yani aslında söylediğin şey benim hedefim doğru bir hedef mi? Doğru bir şeye mi sabrediyorum? Doğru mu anladım burada?
Ya o öyle de yorumlanabilir. Yani burada sadece benim söylediğim şey, senin bir isteğin var.
Hı hı.
Yani bir doğrultuda. Ben bunun için bir şey yapabilir miyim? Bunu cidden düşünmek gerekiyor bence. Etraflıca.
Doğru, doğru.
Peki insanlara sabretmek konusunda nasılsın?
Ya böyle çok guru olduğumu söyleyemeyeceğim ama sabırlıyımdır. Çok öyle şey değilimdir yani.
Bence bu konuda benden iyisin abi. Senin böyle hiçbir yok yok, ben hiçbir insana fevri davrandığını, kızdığını, böyle çok zor yerlerde kızıyorsun.
Senden iyi değilimdir ya.
Geçen bana bir ekran görüntüsü attın mesela. Hani on, onda ben çok çok öncelerde oralara gelirdim yani.
Ha.
Sen gelmiyorsun oralara kolay kolay. İnsanlara karşı sabırlısın.
Ha ben ya sen fevrilikten girdin. Ben şey ya mesela ben uzun konuşmalarda çok daralırım. İşte uzun süren diyaloglarda hani daralma kısmı var bende. O konuda çok sabırlı bir insan değilim ama dediğin şeyde ona sabırlılık mı denir bilemedim, işte o yüzden onu düşündüm.
Hı hı. Evet evet, sabırlı
Hani zor fevrileşirim yani. Aynen.
yani.
Fevri olmam zordur ama fevri olursam da gerçekten şey oluyor yani.
Tersin pis mi?
Tersin pisiyle ben direkt keserim yani. Hani biter yani o. Atıyorum bir ilişkide beni artık belli bir şeye zorluyorsa o aşamaya kadar birçok insana karşı hani iç, e, olabildiğince empati yapmaya çalışırım.
Hı?
İçten olmaya çalışırım. Gerçekten yani böyle. Ama artık bir eşik var mesela. Hayatımda birkaç kişiye denk geldi o. O olduktan sonra ben kendime bile şaşarım yani o kesme hızımı veya soğuklaşma hızımı yani.
Birden bitiyor demek ki.
Birden biter yani. Aynen.
Sabırın peki insanı başarıya götüren, götüren bir şey olduğunu düşünüyor musun?
Yüzde yüz abi, bu zaten bence şey ya. Hayatın kurallarından bir tanesi bence.
Yani her sabrettiğimiz şey sonunda başarıya ulaştırır bizi.
Hayır canım.
Hı. Ben de öyle düşün.
Yok canım, öyle şey olur mu?
Ben öyle düşünmüyorum işte. Böyle sorunca öyle oldu.
<laughs> Ben genel cevap verdim canım.
Öyle sorunca.
Spesifik şeyler tabii ki olacaktır. Yani öyle bir şey olsa dünyada birçok insan zaten başarılı olur.
İşte ben burada hedef ve sabır kısmında biraz gidip geliyorum. Yani hedef sana uyuyor mu?
Hı hı.
Sabrettiğin şey senin gerçekten sabretmene değecek bir şey mi senin için?
Hı hı.
Bunu tayin etmek biraz daha önemli. Burada da şuna geliyorum. İstediğimiz şeyleri gerçekten iyi bilebiliyor muyuz? Neyi istediğimizi iyi bulabiliyor muyuz?
Evet, bu da çok kritik. Bir de şey var artık hani bunu gerçekten böyle çok kolay gibi tınlıyor ama zor bir şey. Çünkü artık hani çok seçenek var etrafta. Sürekli bir şeyler değişiyor. Oralara da geliriz zaten de. Bence zor bir olay yani o.
Ya ben de burada insanın kendini tanımasının bu kadar zor olmadığını düşünüyorum ya. İnsan bence böyle bir markete girmiş gibi davranıyor. Markette elli tane şeker var. Hangi şekeri alacağına karar vermeye çalışıyor ama aslında hepsi şeker ya. Ya böyle yeşil rengi ben severim de o yeşil renkli şekeri al mesela. Biraz fazla detaya indiğinde zorlaşıyor karar vermek, hedef tutturmak, o hedefi bulmak bence biraz zorlaşıyor.
Hı hı. Ya şey gibi düşün abi bunu. Ee, Dediğin doğru da mesela bir süpermarkete gidiyorsun.
Hı hı.
Sadece şeker reyonu yok orada elli tane çeşit olan ama. O kadar çok etmen var ki yani sütünden tut işte balına kadar. Ivır zıvır her şeyin çok seçeneği var. Sen bunu şekerde başarırsın, sütte başarırsın. Çok basit karar vermeyi ve pat hani hemen aksiyon yani.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok rahatlatıcı bir şey bir yandan da seni bir düşünce şeyinden kurtarıyor yani ama e, birçok şey öyle çevrende. O yüzden hani insan kendini ne kadar ne kadar ne kadar tanıyabilir sorusu işte zaten günümüzün sorusu gibi bir durum yani.
Evet. Bak güzel bir yere geldik Cem ha.
Çok faktörü var abi.
İnsan kendini ne kadar tanıyabilir? Hakikaten.
Sabır konusunda mesela her konuya ne kadar sabredebilirsin ki? Çok yani sabırı biz hani bölüm başlı genel yaptık da içine açalım yani.
Hı hı.
Hani böyle ben şeye çok gelemiyorum mesela her konuda çok sabırlıyım. Büyük ihtimalle değilsindir. Ya da her konuda çok şöyleyim. Büyük ihtimalle öyle değildir yani. Vardır böyle insanın şeyi de ben tehlikeli buluyorum abi kendi adıma. Kendimi tanıyorum, ben şöyleyim.
Hmm.
Ya bir gün öyle olmasam?
O at gözlüğü demek.
Yani böyle hani o aynen o at gözlüğü.
O at gözlüğü demek.
Yani aslında tabii ki şey de demek istemiyorum. Hani kendin hakkında sıfır tanım yap.
Hı hı.
İşte kendin hakkında hiçbir şey karar verme değil de o ben daha önceki bölümlerde de bahsetmiştim. O benim hep şeydir yani. Mottomdur yani. Esnek olmaya çalışmak. Yani oraya buraya da biraz çekilebilir ol ya da oraya bir selam ver yani.
Doğru. Doğru.
Orada ne var ne yok. Ya elimden o geldiğince bunu yapmaya çalışıyorum yani.
Bak buyur dinliyorum.
O zaman ben sana bir soru sorayım abi. Aklıma o geldi. Şimdi bazı şeyler vardır böyle. Hemen aksiyon ödül gibi düşün. Bir şeye azıcık sabrediyorsun oluyor. Mu? Bu senin tatmin eden şey mi? Yoksa böyle bekliyorsun şöyle bir on yıl ya da <laughs> sallıyorum yani iki üç yıl.
Hı hı.
Biraz uzun bir bekleyiş onun tatminliği mi?
Abi uzun dönemin tatminliği kesinlikle daha çok.
Yani yirmi tane kısa tatmin mi bir tane uzun tatmin mi gibi.
Bir tane uzun tatmin abi. Bunu da şöyle yine böyle tuhaf bir örnek bana gelen örnek ama yani bir Instagram Reels'ı izlerken mi daha çok tatmin oluyorum? Bir saatlik bir YouTube videosu izlerken mi daha çok tatmin oluyorum? Aynı konuda.
Hı hı.
Kesinlikle aynı bilgiyi alacak olayım. Yani hap olarak aynı bilgi gelsin bana. Ben bir saatlik YouTube videosunu izlemeyi tercih ederim yani.
Hı hı.
Böyle.
Peki kendini geliştirirken düşün bunu. Yani bir şeye başladın, bir konuya. İşte atıyorum gitar çalmak, atıyorum fizik çalışmak, ıvır zıvır. Yani mesela ben bu tarz şeylerde şunu tercih ediyorum. İşte çalıştım bir saat etkisini hemen göreyim gibi bir salakça bir hissiyatım oluyor anladın mı? Hemen iki saat çalışayım çok gözle görülür bir değişim olsun hani. Şey demiyorum bir anda virtüözünü olmayayım yani olayın da.
Hı hı.
Hemen ufak bir değişim olsun yani onu gözle göreyim mesela. Bunu o kadar çok istiyorum ki ben ve bu beni bayağı yıkıyor yani bunu olmadığını görmek. Bunu da bu soru da aklıma şuradan geldi yani işte. Belki daha önce bahsetmişimdir yine bilmiyorum da işte e, anime izlemeyi çok seviyorum ben. Küçüklüğümde animelerle geçti. İşte shonen animelerde, gelişim animelerinde hemen bir etkiye tepki vardır. İki saat barfix kaldırırsın bir anda gerçekten kaldırma gücün çok gözle görülür bir biçimde artar. Ya da iki kılıç kullanmayı öğrenirsin bir anda işte şey yani kılıç, kılıç ustalığı için bir aşama daha kat etmişsindir o iki saatlik çalışmada gibi. Bunları görmek ve izlemek beni çok tatmin ediyormuş.
Bunu ben nasıl fark ettim? Ben küçükken o salak kafam zannediyormuş ki iki tane matematik çalışınca bir anda konuyu anlayacağım ve bir daha unutmayacağım. Yani bir daha asla o ilk gördüğüm andaki salaklığımı hissetmeyeceğim. Bunu mesela bunu aşmam çok zaman aldı. Ve mesela şey yani e, zamanda dedim ya sabırsızım diye. Bunun en büyük sebeplerinden birisi buydu mesela benim için. Küçükken kendi bilinçaltıma yerleştirdiğim e, garip bir bakış açısından kaynaklı yani.
Öğrenmişsin, öyle öğrenmişsin yani.
Aynen onu öğrenmişim yani.
Ya belki de bende de öyle şeyler vardır ama mesela ben bunun tam tersiyle ilgili iki örneğim var.
Öyle bir durum yani.
Avustralya'ya ilk gittiğimde güneş enerji paneli satma işine başlamıştım.
Hı.
Abi İngilizcem neredeyse yok gibiydi. Yani çok azdı. Ve diğer
Sen de iyi cesaret etmişsin ama.
diğer herkes bunu yapabileceğime dair bir inancım vardı, isteğim vardı.
Yani.
Bu beni canlı tutuyor. Bu kafada dursun. Diğer her çalışan çok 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 daha İngilizce konuşuyordu. Bazılarının ana dili İngilizceydi. Abi ben her gün onlara ne yaptıklarını soruyordum. Sen nasıl anlatıyorsun? Sen nasıl şöyle söylüyorsun? Öğrenmeye çalışıyordum böyle. Ufacık ufacık böyle ufak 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 ufak. Sonra belli bir süre sonra ben orada daimi olarak en çok satan oldum. Bu birinci örneğim abi. Ama burada hiç bıkmadan, hiç böyle şey yapmadan ona devam etmek abi. Hiç nasıl olduğumu ölçmüyorum. Ölçmüyorum. Bugün bir tane mi sattım? Bir tane. Yarın beş mi? Beş. Sonra üç mü? Üç. Bunlar önemli değil. Gün gün devam edecek. Kanada'ya geldim abi. Hala aynı işimdeyim. İlk girdiğim işimde devam ediyorum ben. İlk başladığımda sattığım ürünlerin adını bilmiyordum. Bak bir ürün satıyorsun. Tam özelliklerini biliyorsun ama adını doğru söyleyemiyordum mesela. İlk başladığım gün bunlar ne bilmiyordum ben. Hiçbirini bilmiyordum. Şu anda gözüm kapalı satabilirim mesela. Bunların hepsi gelişime inanmakla oluyor. Bunları yaparken planlı yapmıyorum. Sadece bildiğim bir şey var. Zamanla olacak. O sabrı gösteriyorum kendime. İşte böyle şeylerde gösterebiliyorum ama gösteremediğimde çok çok şey var aslında yani.
Ya vardır illa. Ama bak benim düşüncemin tam tersiymiş yani seninki aslında. O kadar zıt ki yani tam zıttıyız yani.
Evet, evet.
O güzel güzel bir kazanım abi. Onu ya sen büyük ihtimalle erken yaşlarda kazınmıştır zaten sana.
Ama sen de şey dedin Cem.
Güzel bir özellik yani.
Bölüme başlarken ben kendime sabredebiliyorum dedin. Kendime sabır dedin. Bunu öğrendim dedin. Ben bende de yok abi.
E, yeni yeni başladı ya. <laughs> Yeni yeni.
Kendime o kadar kötüyüm ki, o kadar sertim ki hemen olacak. Bir ilerleme olacaksa kendimde, mesela duygusal bir şeyde, ruhsal bir şeyde hemen olacak. Hayır, olmuyor. Olmayacak. Bekleyeceksin, sabredeceksin yani.
Evet şey dedi, o reyon muhabbetine geldik işte, bu alanda sen öylesin ama o alanda onu başaramamışsın falan.
Evet, evet. Mesela abi günlük hayatta insanlar çok fazla toplu taşıma kullanıyorlar. Yani metrolar, kalabalık, insanların çok içindeyiz.
Hı hı.
Yani artık çok fazla insana maruz kalıyoruz. İnsanların birbirine sabrı ne durumda sence?
Abi her geçen gün daha da kötü oluyor özellikle Türkiye'de. Ya ben buna böyle çok ciddi yorumlar yapamayacağım çünkü şöyle ya şimdiki söyleyeceğim yorumları zaten birçok insan yapıyor. Belli başlı insanlar var yani son derece işte kaba, saba davranışları olan, toplu taşımada kurallarına uymayan ve buna doğal olarak kızılması en normal tepki.
Hı hı.
Ee, ama işte bunun önü, önüne geçilemiyor yani. Düşünüyorsun mantığında bu insanlar nasıl böyle olabilir, nasıl bu şekilde davranabilir? Mantık yoluyla ulaşamıyorsun mesela oraya. Eleştiririz. Şimdi burada ben geçiririm mesela. elli tane şey söylerim ama bir çözüm olmuyor. Yani gerçekten şeyi ben anlayamıyorum. Belli insanlar nasıl bu raddeye geliyor?
Buldum.
Eminim ki belli sebepleri vardır ama yani kesin vardır. Ama ben bulamıyorum yani düzgün bir yolla.
O kaba saba insanları değiştiremeyeceğimiz kesin. Bunda eminiz artık yani. Peki bizim ben kesinlikle ondan eminim de.
Ben de artık oraya daha yakınım ya. Evet.
Peki bizim onlara olan reaksiyonumuzu nasıl değiştirebiliriz? Onlardan nasıl daha az rahatsız olabiliriz mesela?
Abi kişi valla belli bir sınırı geçiyorsa rahatsız olma gibi şeyin yok ya. Ama daha bence özellikle <laughs> bu ortamda yani olabildiğince pasif olmak bence belli konularda önemli. Gereksiz şeylere karşı pasif kalmak daha önemli bence. Çünkü yani reaksiyona gerek yok çok komik bir olay veya basit bir olay için. Her olay için demiyorum ama ondan dolayı herkes tahammülsüz ya. Birçok olay bundan çıkıyor aslında. Herkes çok tahammülsüz. Herkes çok sabırsız. Şeyi anlamam mesela çok genel bir örnek ama trafikteyken abi adam mesela ya atıyorum kırmızı ışık yeşile döndü, tamam mı?
Korna.
Önünde araç var. Abi hemen abi ne yapıyorsun? Yani işte neden abi? Yani sen onu bastın kornaya, tamam mı? O eforu sarf ettin. Adam da uyandı hemen. Bir saniye sonra çıkacağı varsa bir saniye önce çıkmaya başladı sana kornaya bastın sayesinde. Senin eline geçti bir saniye. Değer mi? Ya da orada kavga etmeye değer, değer mi?
Kesin.
Şimdi basacaksın kornaya öndeki inecek kardeşim daha dur yeni oldu. Ne basıyorsun diye kavga çıkartabilir yani. Değer mi? Değmez ama işte anlamıyorsun. Yani anlayamıyorum işte. Çok basit mantık kurdum şu an. Ya da hadi böyle herkese bastı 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 kornayı. Taş atlasın tüm trafik yolculuğundan beş dakika kazanacak. beş dakika ne yani? Değer mi? Değmez ama işte bunu yapıyorlar ve herkes yapıyor.
Benzer bir örnek verebilir miyim?
Benim benim buna verecek cevabım yok yani.
Bak, benzer bir örnek vereceğim. Bu hafta okudun mu o haberi bilmiyorum. Türk Hava Yolları'nda yeni bir kural gelmiş. Uçak durmadan, yani yerine iniş yerine ulaşmadan ayağa kalkanlara ceza verilecekmiş artık. Şimdi ben bunu hep düşünüyorum abi. Uçak piste indi. Yavaşladı. Kalktın sen. Sen kalkanlardan biri ol mesela. Ben de kalkmayanlardan olayım. Sen kalktın. İşte valizin varsa aldın eline, ufak çantanı aldın. O koridoru doldurdunuz. Senin gibi sabırsızlar doldurdu. Ben oturuyorum abi. Sen benden maksimum beş dakika, hadi olsun on dakika önce uçaktan çıkmış ol. Abi valizi bekleyeceksin zaten. E, valiz yerinde zaten karşılaşacağız. Hadi senin valizin olmasın abi. Taksiye benden kaç dakika önce binebilirsin? yirmi dakika?
En fazla yirmi dakika. Yani ayağa kalktığın için en fazla, yani taş çatlasa yirmi dakika önce gidersin.
En fazla.
Bir yirmi dakika hayatta insanda ne değiştirebilir ya? O insanlarda ne değiştirebilir yani? Bunun sabırsızlık abi.
İşte ben de bunu sorguluyorum zaten.
Tamamen sabırsızlık yani.
Evet evet.
Bu kadar.
Ya çok çok önemli bir insan değilsen. Gerçi önemli bir insansan da o uçakta işin olmaz zaten büyük ihtimalle.
Ya önemli insan ne ne önemli ya?
Ya ne bileyim bir şeylerin C E O'sundur. Çok böyle sürekli öyle bir, ya ne bileyim işte zaten özel uçan falan olur öyle durumlarda.
Tuşa mı basıyorlar?
O kadar önemli olmak hani. Ondan bahsediyorum yani.
Bir şey diyeyim mi? Bence var ya, kademe arttıkça aslında önem düşüyor da neyse. Bu bambaşka bir konu yani. Kademe artınca bence önem düşüyor abi. Güzel bir bölüm oldu Cem. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz abi. Ben de çok eğlendim.
Evet, güzeldi.
Teşekkür ettim. Evet, güzel oldu.
Sağ ol. Bay bay.
Hadi bay bay.